Tek kurşunu atıyorum. Gelmezse veriyorum direkt tık. Geldi mi lan? Efendim selamlar. Tubul'da bir itibar serimizin 17. bölümüne hoş geldiniz.
Life in the night, pray to God, man, I hope I don't die in the night.
Videoya başlamadan önce bir beğeni yorum atarsanız çok memnun olurum. Çünkü ciddi manada hani çok farm yapmak gerekiyor içerik çıkarabilmek için. Bu da tabii yorucu oluyor, takdir edersiniz ki. Başlayalım. 140 M paramız olmuş. Pazarımızda neler gitmiş? Kayda değecek aslında. Şöyle bakıldığı zaman zümrütler gitmiş. Karanlığın sandıkları patır patır gidiyorlar. Ben yine burada farm yapmaya devam ediyorum keza aynı şekilde ama iyi durumdayız gayet. Bakalım biraz daha farm yapalım. Bir borcumuz vardı biliyorsunuz silahtan dolayı biz bunun 50 emini verdik ama 70 emi duruyor. O 70 emi bir verelim. Geriye bir 70 em paramız kalıyor. İşte biraz teçpelerin kasalım, parayı arttıralım. Ardından yine simyalarımıza yahut silahımıza uygun artık ne olursa ona yatırım yapmaya devam edelim. Şöyle ilk metnimiz kırılıyor. Bakalım ne çıkacak. Ben demin videodan önce biraz farm yaptım. Karanlık sandıkları çok iyi para ettiği için topladım da biraz açıkçası. Bakalım BK'mız neymiş? Karanlık koruma bir işe yaramaz. Tej var. Tecler bu arada çok değer kaybettiği için aslında Tej bizim çok da bir işimize yaramıyor. Pelerin olması daha iyi. Bir de ay ışığı falan gelecek. Pelerinlerin fiyatı uçacak gidecektir. Neyse güzel. Şöyle bir metnimiz daha yatıyor aşağıya. Pelerin ver be kardeşim ya. Pelerin ver de ilerleyelim. Pelerin çünkü ya 100 tane kassak 10 em para tertemiz. Günde 500 tane falan kasılır yani, rahat kasılır. Bakalım ne çıktı. Pelerin güzel. Tecrübe yüzü de işte tecrübe yüzü de olur. 500k 500k'dır. Unutkanlığa bakalım. Bu arada deminki unutkanlığa baktım. Saldırı ateşi mi? Saldırı darbesi mi? Ne? Karın ağrısı o boş iş. Muharebe varmış artı 7. Bir de BK varmış. Bakalım neymiş? BK'mız karanlık vuruş. Unutkanlığımız da suikast güçlendirmesi. Ben bu nefreti seviyorum ya. Hemen şurada kestik. Burada da var. Nefrette kimse kesmiyor. Bilmiyorum. Aslında çok da zor değil buraları kesmek ama. Bakalım neyse. Pelerinimizi aldık mı? Tecrübe yüzüğümüzü aldık. Abi ben tecrübe yüzüğü istemiyorum. Pelerin istiyorum ya. Çivit kurt ruhu. Yani satılmıyor. Devam. Şu metin de kırılsın. Bu metinden sonra artık ben biraz daha farm yapacağım. Onları size göstermeyeceğim. Şu okeylere falan oynamam gerekiyor. Bakalım bu metinden ne çıkacak. Ben nefret seviyorum ya. Nefret gayet iyi. Bakalım. Ne verdi? Unutkanlık görüyorum. Artı 7 muho görüyorum. BK pelerin. Süper. Unutkanlık ruh vuruşu bir işe yaramaz. Kılıç çevirme. Ya. Para etmiyor, atacağım yere. Ben farmlamaya devam edeyim. Köye indiğimde kaydeder bir şey olduğunda gösteriyor olacağım sizlere. Şöyle maden farmına başladık. Aslında ben köye inene kadar göstermeyecektim fakat maden farmını bir farklılık olduğu için göstereyim dedim. Çünkü farmları yapıyoruz ama nasıl yaptığımızı hiç gösterme şansım olmadı sizlere. Şöyle gördüğünüz üzere slotları uzağa çektim. Vuruyoruz kazmaya. Beraber mapları dolanıyoruz. Zaten zümrüt ve cennet madeni felaket para ediyor. Daha dünkü videoda ya da önceki günkü videoda 32,5'tan 3 tane zümrüt sattık biliyorsunuz. O yüzden maden farmlarımızla devam ediyor olacağız. Zaten slotları kenara çekmesi kolay, görüyorsunuz. Burası komple slot doluydu. Biraz kazalım bakalım. Ben iş bittiğinde kaçar tane maden kastığımızı gösteriyor olacağım. Şöyle 7. kez üst üste başarısız oldu. Maden bereketsiz bir madene benziyor. Maden boş çıkmasın ya. 48 tane var.
Hadi oğlum çık bir şeyler, şenlendir bizi. Maden kayboldu. 8 defa arda arda başarısız çıktı. Hiçbir şey alamadık. Neyse aramaya devam edelim. Bu anla ki ya. Anla ki diyelim. Abi bir boss'a 7 yıl harcadık ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Razo bu kadar zor kesilmiyor.
Ay, <laughs> ay yine fulledi. <laughs> Nasıl olacak? <laughs> Borcumuzun son 70 emi vardı biliyorsunuz. Onu şöyle hemen bir verelim. Silah aldığımız reisten şöyle 10 60 M daha vereceğim. Ardından şu zümrütleri çevirmeye gidelim. Kastım zümrütleri. Şöyle geldim. 4 tane taş aldım. Taşlar 100k olmuşlar. Hadi oğlum Abbas üzme babayı. Tık. Vurdum. 1'de 0. 2'de 1. Şurada keşke 100 olsaymış da 5 tur deneseymişiz. 3'te 2. 4'te 3. Tertemiz. Aşağı yukarı bir won para gelecek. Bunun 50'si bize, 50'si demin kayıtlarda izlediniz. Partnerimize gidiyor olacak. Çünkü beraber kastık. O olmasa bu kadar fazla kasamazdık. Mümkün değil ki zaten kastık. O direkt kastıklarını bize verdi biz çevirelim diye. Pazara koyarız. Buradan iyi bir para gelir. Tecrübe yüzüklerimiz, pelerinlerimiz birikiyor her şeyimiz ama satamıyoruz. Şu anda tecin fiyatı yerle yeksan olmuş. Pelerinler gitmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Şunları bir pazara koyalım bakalım. Ardından devam edelim. Şimdi zümrütlerin fiyatını görüyorsunuz. 33M. Şunun bir hemen koyalım 33'e gitsinler ki ya genelde gidiyor çünkü meleği yapan adam, zodyak yapan adam genelde bakmıyor bunun fiyatına. 33'e koyduk mu? 33 300. Tamam, en üstte biz olacağız galiba. Güzel. Şimdi ekip üyesi reisimize biliyorsunuz farmları ortak yapmıştık. Bir safir alacağız. Antika safir. Onu yallah tazikleyip üste vuracağız. Hemen hızlı başlayalım. Ben 20. Gel baba. Yanarsa duracakmışız. Paramız zaten hepsi bizim olmadığı için biliyorsunuz. Hani onun benim lafı yok, parası yok ama hemen bir köye kaçalım. Geldim belini büktüme. Yorma. Bu arada altyapı var mı? Şurada bir ihtimal daha var. O da ölmek mi?
Allah Allah. Ne ilginç adam. Geçirdi geçirdi gitti orada yaktı değil mi? Bu ne? Bu da yaktı. Burada da bir defar yok. Bu ne? Bu zaten yaktı. Burada da bir şey yok. Ya Allah. Efso. Hadi oğlum Abbas. Abi gelen Efsun'a bak ya. Ha şaka mısın sen oğlum la? Allah Allah. Neyse. Anla ki diyelim, devam. Şöyle 162.5 M paramız var. Tabağın dibini sıyırmalık. 41 M'den 4 tane almam lazım. 164 M oluyor. Alamıyorum. O yüzden şu üçlüyü çekeceğim. Hemen bir yerden bir 3M 5M bir şey bulacağım hızlısından. 39. Şunu da almam lazım. Hemen bir 1.5 M yan çardan alayım. 4 tane alacağım. Geçsin ya. Vallahi inşallah geçer. Hemen bir alayım geleyim yan çardan. Şöyle bir bileziğimiz vardı pazara. Tek efsun biliyorsunuz. Bunu önce bir 5 efsun yapacağız. Şöyle 2 efsun oldu. Şamanımızdaki efsunu atacağız. Şuradaki efsunlar var. 5 efsun yapalım. Efsunlayalım. Bizim de efsunumuz var. Arkadaşımız da efsun atacak. Bakalım. Hemen bir 5 efsun olsun. Bakalım ne olacak. Bu arada paranın olmasını <laughs> bekliyoruz. Para olsun. Bir tane daha yeşim alacağız. Şöyle nerede 4. efsun? Tekte geç. Güzel. Şu kutsama küreleri yormadan geçerse çok tatlı olur. Hep vermeyelim hiç. Süpersin. Hemen efsunlamaya başlayalım. Bakalım ne gelecek. Şöyle 15 büyü gelmiş. Bunun bir de davası yok. Devam abi. Şöyle ikinci efsun. 20 hayvan 2000 HP. Ölümsüz olsa bir ihtimal ama yok, yaramaz. 1000 EP 3 delici. Yok, bu da yaramaz. Oğlum bu efsunların oranlarında bir şeylik var la. Bağlı efsun atmıyoruz biz. Bu 6 6 6 ne la bu, bir tanesi tam oran gel la. 1000 EP baksana. Tam oran gelen efsun yok. Hepsi yarım yamalak. Allah'a emanet efsun. Olmaz. Bu ne? 1500 EP 6 ateş. Yok. Bu da bize gelmez. Çapımıza gelmez. Yani yanında bir şey gelmesi lazım. Tam oran bir şeyin yanında. 1000 EP 10 ateş. Bu da yaramaz. Bu da yaramaz. Biz devam edeceğiz. Bizim de depoda efsunlarımız var biliyorsunuz. Şöyle baktım. Bu iş yapar mı ya? Bu iş yapar mı ya? Bu yapmaz ya, değil mi? Ucundan kaçmış ya. Bir düşünelim. Maalesef abi bunu da geçiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Yok. Bu ne? 3 KP 10 ateş 10 rüzgar. Yok. Yaramaz. Bu ne?
Bu ne Allah'ını seveyim. <laughs> Efsun'a bak. <laughs> Komik bir Efsun. Osuruk bir Efsun. Osuruk. 5 ya. Allah Allah. Allah Allah. Efsun'a bak. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Efsunlar ne abi? Bu ne? 3 <laughs> tam oran gelen yok. Şaka gibi. Patlayacak demek ki. Patlasın abi. Patlatsın ya artık. 1.5 KP 10 ateş. Lan 15 gelsen bırakacağız ya. Neyse. Burası bitince hemen biz de devam edeceğiz Efsun atmaya. Buradan çünkü umudu kestim artık. 1.5 K'ya baksana. Yok abi. İtem ısındı. 15 rüzgar, 3 delici. Abi bu durur mu ya? Bu durur değil mi? Bu durdu ya. Bu durdu. Hemen pazarda bir tane 1.5 KP 10 IP absorbe 10 şimşek bileziğimiz vardı biliyorsunuz. Onu bozacağız galiba ya. Bu abi şeytanı yok ki ama ya. Hele bunu bir düşünelim. Olmadı pazardan çekip geleceğiz. Bu kadar efsun attık. Bu efsun da bırakılmaz. O yüzden devam. Yani 15 rüzgar geldi duvar. Bir işe yaramaz. Kepaze bir efsun. Rüsvalık. Devam etsin. Bakalım 10 lira. Allah Allah. Ben size bir şey diyeyim mi? Ben böyle bu iteme efsun gelmezse ben böyle bir efsunu okuyacağım, üfleyeceğim. Ona bir koyacağım. Tekten tekten vuracağım. Çünkü yok. Bu aa. Baksana lan. Şu tam oran gelse var ya, çizdik oyunu ya. Çizdik oyunu ya. Gelmiyor. 1.5K Allah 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 Allah. Neymiş ya? 3 10 ateş. Yok. Hemen bitsin. Ben depodan çok hızlı bir efsun alıp geleceğim. Tekten tekten getireceğim efsunu ya. Böyle tek atacağım efsuna ya. Yok, yakındı. Önce sana mı vereyim? Tamam, önce sana vereyim abi. 10 delici. Abi şu efsunun gittiği, şu efsunun şeyine baksana ya. Lan ne potansiyeli var efsunda. Anla ki. 15 şimşek, 10 büyü, 5. Bu da böyle şeyle kaçtı. Tek 15 şimşek durur mu? Durmaz ki. Düşünelim. Düşünelim. Tek durmaz. Attık buna da, bu da bir işimize yaramayacaktır. Attık gitti. Bu ne? Yok. Son gelen Efsun bu, onu da bozduk demin. 2000 EP, 15 şimşek, 10 delici, 10 EP absorbe, 20 şeytan getireceğim. Tekte. Bir tane atacağım, ondan sonra vereceğim. Hiç yormayacağım. Tek kurşunu atıyorum. Gelmezse veriyorum. Direkt tık. Geldi mi lan? 15 şimşek, 10 delici. Zodiac'ın son katında çok iyi iş yapar. Düşünelim bunu. Bunu düşünelim ya. At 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 göster.
Yok. Vur vur vur, bu ne? Yakın. Yakın. Tam oran gelse darphane olmuştuk. Bir anda. Hızlı bir darphane oluşumuz vardı. Bu bir işe yaramaz abiler. Yarısı tam olsa iyi. Yine ederdi evet ama yarısı yarım ya. Ya kurtarmaz. Kurtarmaz abi, kurtarmaz. Bitti mi? Hemen şöyle esniyorum. Eder mi? Bu para bir düşüneyim ya yine de. Madem öyle. Buna yekten vuracağım. Bu gelmedi. Tek vuracağım. Bir KP 10 ipa hayır. Abi yakın. Bunu düşünmemiz lazım. Bunu düşünmemiz lazım. Bu olur gibi. Vuruyorum. Delikanlının hamurun bayatı dedim, vurdum. Çöpten zımbo kurtarmaz. 15 rüzgar be. Ha, şu Efsun'a bak. 2 oran 30 kanka Allah aşkına ya. Sonuncuyu da vurduk, ucundan kaydı. Hemen devam edelim. Bakalım. Allah Efsun'a bak. Abi bu çarda bir iş var ya, hadi hayırlısı. <laughs> Oranlara bak. O yüzden hani bağlı Efsun atmadığına da şey vermiyorum. İhtimal vermiyorum ama yani bir iki Efsun atsan diyeceğim ki bağlı atıyor. <laughs> Bu oranlar ne ya? <laughs> Bu ne? Abi tam oran yok. Bir tane Efsun tam oran gelmez mi? <laughs> Aga be. Aga be. Aga be. Yine ucundan kaçan Efsun. Ama bu var ya, bu iyi alamet. Ben de epe biraz kıyabilirim. Bakalım. Bu nedir abi? Abi yine şeyden vurdu ya. Ya şu Efsun'a bakar mısın? Yazık ya. Oranlara bak yine. <laughs> Allah'a emanet oranlar. <laughs> Bu nedir? 20 şeytan, 10 ateş. Yok. Bu ne? Yine çöp oran. Ben de çekeceğim bu arada. Bu çarda var bir şeyler. Bu ne? 15 ateş. Tek Efsun. Yok. Yanında hiçbir şey yok. Yani düz 15 ateş Efsunlar 30 M falan. Sabahtan beri Efsun atıyoruz. 30 M için miydi yani? Bir KP 10 rüzgar. Lan şu şeytan 20 olsa bitti ya. Neyse. 10 şimşek 20 eşya. Bu düşünülecek bir Efsun. Bu düşünülecek bir Efsun. Bakalım neymiş. Değiştirdik. Yani bu serverdan kaynaklı bir durum. Normalde para edeceğini ben de biliyorum ama bu serverda kimse mama kasmayacaktır. Salla gitsin o yüzden. Bu ne? 500 EP. Baksana yine tam oran gelse evladiyelik Efsun. 3 delici yok. Yaramaz. Son Efsun galiba. Şimdi ben devam edeceğim. 10 ateş geldi. Hiçbir şey gelmedi. Şöyle bir devam edelim hemen. Şöyle devam ediyorum. 8 tane çektim ben. Vurdum. 10 şimşek, 10 delici, 6 şeytan, 5 ip. Abi Efsun'a bak ya. Geçeceğim. Devam edeceğim bu Efsun'la.
Bu ne? Yaramaz. Yok. 20 şeytan 20 ork. Düşünelim. Efsun'u bozduk. Bu ne, bir işimize yaramaz. Attık gitti. Abi bu çarı komple bir yıkayalım ya. Yongan deresinde bu çarı yıkayalım. Bu ne Allah'ını seveyim ya. <laughs> Şu kaçan Efsun'a bakar mısın baba? Şu kaçan Efsun'a bakar mısın baba ya? Şu kaçan Efsun'a bakar mısın baba ya? Çok tatlı bilezik olurdu da ha, kurtarmadı. Devam abi. Yine yok yani. Bilezikte hiç şansımız yok. Şu 4 Efsun var ya. Bir Efsun atacağım. İkinci attığım Efsun'da öyle bir aga be. Öyle bir Efsun getireceğim ki diyeceksiniz ki sen kain misin birader. Bakın ilkini atacağım, 3 Efsun kalacak, bir şey gelmeyecek. İkincisini atacağım, 2 Efsun kalacak. Böyle bomba gibi bir Efsun gelecek. Bomba gibi bir Efsun. Şöyle Esat atacak bir tane. Kanalı da Evrenin Odunu. O da Metin2 Marmara'da oynuyor. Bakabilirsiniz isterseniz. Çok sevdiğimiz kıyak bir kardeş. Bakalım bir Efsun atsın ne çıkacak. Bu ne? 15 ateş. Yok. Yani iyi deneme diyelim. 15 ateş biliyorsunuz bir işimize yarayacak bir Efsun değil. Ben CH değiştireceğim. Ardından vuracağım. Bakalım ne çıkacak. Günlük ödülden bugün mücevher kutusu var. Bunu da almayı unutmayın. Laf arasında CH değiştirdim geldim. Efsun 15 ateş vurdum. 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 Şöyle. Vurdum. 10 yarı 10 delici 6 büyü 10 ateş. Patladı sonunda. Sonunda Efsun patladı. Sonunda patlattık. Sonunda bulduk Efsun'u. Sonunda kaldı, tamam. Yeter. Yeter. Bizim iki Efsun'umuzda iki tane daha bileziğimiz vardı. Onu bir şey yapalım. Onu bir vuralım. Bu arada bu Efsun değil, süper bir Efsun değil. Geçen sefer şu bileziği getirdim de şakasına ev araba tarla demiştim sizlere. Efendim dediniz bu Efsun bir işe yaramaz, çöp Efsun falan. Ya işin şakasındayım. Bu da yine aynı şekilde öyle patladı dediğime bakmayın. Tatlı Efsun her halükarda kullanılır gider. Güzel. Şunu bir arkaya ayıralım. Bunlar müthiş Efsunlar değil. Harcadığımız hepin yanında hiçbir değerleri yok. Kar ettik mi diye bir düşünce yok. Zaten zararın zararındayız da. İşte eğlencesine riskine deniyoruz. Efsun'a bak. Tam oran gelse Tarap ya da villa. Ananı patladı. <laughs> Harbi patladı bu sefer birader. Bu sefer hakikatli patladı baba. Oha. <laughs> Şakası makası sondan vurdu ya. Aa, işe bak. Pazardan ıstaşlarımız gitti. Artık o günün o 4 yeşimi tek yeşime çevirmenin vakti gelmişti, takdir edersiniz ki.
4 yeşimi tek yeşim yapalım hızlısından. Tabii ki de yine burada basmayacağım. Hemen bir köye geçip geleceğim. Geldim. Oğlum bak belimizi bükme. Delikanlı ol. Tamam mı? Delikanlı ol. Delikanlı ol. Delikanlı ol. Bir kere delikanlı ol ya. Hemen hızlısından bir app kuponu satalım. Bir şey yapalım. Bir katakulle çevirelim. Bir tane daha alalım acil. Acil bir tane daha yeşim almamız lazım. Ben bu işi burada bırakamam birader. Mümkün değil. Olmaz. Şöyle biyoloğumuzu verelim. Güzel. Hemen bir Junior taş düşürelim. Atı askerleyelim. Zırhlayalım. Bir şeyler yapalım. Şöyle geldim. Şunları da açalım ayaküstü. O ne lan? Hemen yumurtası. Ha, okey. Al abi, evet. Buradan kayalım hemen şu vatandaşa. Şunları da bir açalım. Bunun adını kepaze koyuyorum. Bunun adını da janti koyuyorum. Bakalım ne çıkacak. Bir skill, bir gün, bir ölü. 14 gün mü? Tek skill ölü. Neyse. Geldim bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Tıkladım. 3 saatlik teç. Çarı 95'e kasacaktık. İyi oldu bu. Hemen bir karaktere geçelim. Lanet kitabının ilkini verelim. Geldim hemen ilkini de verelim şöyle sizlerle hızlı. Server'ı bitirene kadar şeytan hatırasını bitirsek bile bize kârdır. Evet. Tamam. Yandı mı? Allah Allah. Nasıl yandı lan? Tüh. Neyse devam. Şuna 143 yazdım. Buna 3 won yazdım. Bu daha iyi bir efsun diye. Şunun fiyatını 65'e düşürdüm. Bunu da 2.5'a düşürdüm giderse diye. Dursunlar bakalım ne olacak ne bitecek. Şu eşeği zırhlayacağız bugün 8 level. Hemen 2 level daha kasalım. Zırhladıktan sonra bir gün bekleyeceğiz. Onu 25 EP galiba iptal edemiyorduk diye hatırlıyorum. Hemen ben hiç yormayacağım sizleri. Direkt zırhlandığında, hani zırhlama görevini yaparken gösteriyor olacağım. Seyis'e geri dön diyor. Hemen Seyis'e doğru şöyle bir kenardan kenardan zıplayalım abi. Atımızı 11 level yapalım. İşte yarın öbür gün neyse artık. Çarıda yani 21 level yaparız zaten. 10 level attırması 200 hep bir şey değil. Sınav sonucu diyeceğim. Evet, yarın gel diyor. Şöyle hatta zırhlı at kitabı bittiğinde 14 saat zaman biçiyor. Güzel.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.